bin dokuz yüz doksan dört yılında video oyun dünyası bir dönüm noktasına tanık olmuştu. Electronic Arts, yarış oyunlarını bir üst seviyeye taşıyan bir yapımla karşımıza çıkmıştı. Need for Speed. O zamana dek hız sadece bir kavramdı. Fakat bu oyunla birlikte hız, adrenalin, kaçış ve cesaretin simgesi haline gelmişti. O günden bugüne tam anlamıyla bir efsaneye dönüşen seri, her yeni oyunda oyuncuları asfalta ağlatan, lastiklerin melodisini ve motor gürültüsünün baş döndüren tanısını yaşatmıştı. Serinin ilk oyunu The Need for Speed, bin dokuz yüz doksan dörtte üç D O platformunda çıkış yaptı. Oyunun temel hedefi egzotik arabaları ve hızın saf keyfini oyunculara sunmaktı. Lamborghini Diablo'dan Ferrari beş yüz on iki T R'ye dönemin ikonik otomobilleri, gerçekçi sürüş dinamikleri ve detaylı araç bilgileriyle oyuncuları büyülemişti. Ancak bu sadece bir başlangıçtı. Need for Speed doksanların sonlarına doğru High Stakes ve Hot Pursuit ile oyunculara polis kovalamacılarını tanıtarak rekabetin ve tehlikenin heyecanını hissettirmişti. iki binlerin başı Need for Speed'in devrim yaptığı yıllardı. Serinin ruhunu tanımlayan yapımlardan biri olan Need for Speed Underground, otomobil modifikasyonu ve gece yarışlarının dünyasına adım atmamızı sağlamıştı. Bu oyun kültürel bir fenomen haline gelmişti. Neon ışıklar, özelleştirilmiş araçlar ve hız sınırlarını aşan sokak yarışları oyuncuları karanlık ve gizemli bir dünyaya sürüklemişti. Sonrasında gelen Underground ve Most Wanted bu yarışı zirveye taşımıştı. Most Wanted yalnızca bir yarış oyunu değildi. Aynı zamanda polislerle amansız bir kovalamacı hikayesiydi. Efsanevi B M W M üç G T R ile başlayan bu yolculuk oyuncuların unutamayacağı anlar yaşatmıştı. Carbon ise şehirlerin dar kanun kaçışı dolu kanunsuzluğuna yeni bir soluk getirmişti. Gelişen grafik teknolojileri ve online özellikler Need for Speed'i bir kez daha dönüştürmüştü. Hot Pursuit, orijinal Hot Pursuit serisinin modern bir yorumu olarak hem nostaljiyi hem de yeniliği birleştirdi. Polisler ve yarışçılar arasındaki mücadele online rekabetle daha da keyifli hale gelmişti. Rivals ise açık dünya mekaniğini tanıtarak oyunculara özgürce keşfedebilecekleri devasa bir alan sunmuştu. Seri bu yıllarda hikaye anlatımına daha da fazla odaklanmıştı. Payback gibi oyunlar hız ve macera temasını aksiyon dolu bir hikayeyle harmanlamıştı. Ancak her yeni oyun orijinal serinin özüne, yani hız ve özgürlüğün saf heyecanına sadık kalmaya başarmıştı. iki bin yirmilere geldiğimizde Need for Speed bir kez daha kendini yenilemişti. Need for Speed Heat ile serbest keşif, gündüz yarışları ve gece sokak kovalamacılarını bir araya getirmişti. Özellikle gece yarışlarının yoğun polisiye takibi adrenalini tavan yaptırdı. Unbound ise serinin en cesur ve en yenilikçi adımlarından biri olmuştu. Grafiksel olarak sanat esintileri taşıyan bu oyun sokak kültürüne ve özgünlüğüne vurgu yaptı. Need for Speed yalnızca bir oyun serisi değil, hızın, cesaretin ve özgürlüğün destanı. İlk sürümünden günümüze kadar hız tutkunlarının vazgeçilmezi olmaya başarmıştı. Her oyun bizi yalnızca pistlere değil, aynı zamanda zamana karşı bir yolculuğa çıkarıyordu. Günümüzün ışıklı metropollerinde, geçmişin tozlu yollarında ve geleceğin umut dolu sokaklarında bu efsane bizi hala büyülemeye devam ediyordu. Ve videomuzun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.